Gurme Mutfak kanalından herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün yine güzel, bomba gibi bir tarifle karşınıza geldim. Fit toplar hazırlayacağız birlikte. Yani ara öğünlerinizde atıştırmalık olarak sağlıklı bir şeyler arıyorsanız eğer bu tarif tam size göre. İlk önce 2-3 çorba kaşığı kadar yulafımı rondomun içerisine alıyorum ve ufak bir çekme yapacağım. Çektikten sonra böyle biraz incelmiş olacak. Çok da un kıvamına getirmeyeceğim. Hemen açıyorum. Şimdi diğer malzemelerim içerisine ekleyeceğim. Zaten Happy Top'a 3 malzeme kullanacağım. Burada da çekilmiş fındığım var. Fındığım da yarım su bardağı kadardı. Ve 8-9 adet de daha önceden kaynar suda ıslatılmış hurmalarım vardı. Çekirdeklerini çıkardım ve suyundan 2-3 çorba kaşığı aldım. Hepsini birlikte rondodan çekiyoruz. Güzel bir karışım haline getiriyoruz. Çok böyle un ufak olmayacak, hamur gibi olmayacak. Biraz böyle pütürlü olacak, dişe gelecek şekilde. Hurma suyundan yine az az ilave edip kıvamını ayarlayacağım ben. Çünkü yulaflar suyu çekeceği için bir miktarda dinlenmeye bırakacağım buzdolabında. İstediğim kıvama şu anda geldi. Böyle hafif elinize yapışacak kıvamda olacak ama buzdolabında bir 10 dakika 15 dakika dinlendirdikten sonra daha güzel kıvam alacaktır. Çünkü yulaflar içerisindeki suyu nemi çekeceği için tam istediğiniz yuvarlama kıvamına gelecek arkadaşlar. Evet, şimdi dolaptan çıkardıktan sonra minik toplar halinde yuvarlayacağım. Büyüklüğü size kalmış. Ben şimdi göstereceğim büyüklükten tam 8 adet çıkardım. Zaten bu boyut yeterli olacaktır. Kahve yanına, çay yanına gerçekten çok lezzetli bir atıştırmalık. Fındık yoksa evde onun yerine ceviz de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten hiçbir kalorisi yok. Oldukça sağlıklı, lezzetli, yani çok düşük kalorili. Mutlaka yapıp deneyebilirsiniz. Bu arada Gurme Mutfak kanalına abone olmadıysanız kanala abone olup videoları beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Buzdolabından çıkardım. Şimdi güzelce kakaoya buluyorum her tarafını. Dilerseniz Hindistan cevizine de bulayabilirsiniz. Elinizin altında hangisi varsa aynı işlemi görecektir. Kakao gerçekten böyle şekere birebir geliyor. Böyle tatlı ihtiyacınızı karşılıyor. Oldukça lezzetli oluyor. Dilerseniz karışık da yapabilirsiniz. Bu arada Gurme Mutfak kanalına abone olmadıysanız kanala abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Yeni videolarda, yeni tariflerde görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın.